Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, bugün Roblox arkadaşlar efsane videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta yeni bir oyuna karşınızdayım arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Abi oha, adamlar ne yapmış abi? Oha. Adam koruma falan filan, gözünü seveyim arkadaşlar. Vallahi çok değişik olaylar var yani. Bugün arkadaşlar Roblox'tan yeni bir oyun gelmiş. Bu arada böyle bir paket starter pack diyor arkadaşlar. Bunu alacağım. Direkt arkadaşlar 150 Robux'a bunu alıyorum şu anda. Gerçekten arkadaşlar neyim? Efsane arkadaşlar. Harbiden efsane. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kötü insanlara karşı böyle savun falan tarzında arkadaşlar biliyorsunuz ki yakın zamanda oyun oynamıştık ve arkadaşlar bu da ona benziyor ama bu onun yenisi arkadaşlar, betası da hani ona rağmen efsane. Bayağı arkadaşlar bunda değişik olaylara gireceğiz. Bunu da böyle harbiden birazdan göreceksiniz yani. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza da arkadaşlar hala abone değilsiniz. Hala Agalis'e katılmadıysanız arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olarak Agalis'e katılabilirsiniz yani. Şimdi buradan Battle Cache var. Battle Cache'leri falan kapat, bloklara Q'ya tıklayalım. Normal bloklar, basic blokların hepsi sınırsız arkadaşlar. Building'dekiler paralarla vesaire alıyorsunuz. Burada protecting'ler var arkadaşlar, böyle alarm sensörleri falan filan, bunları da arkadaşlar parayla alıyoruz. Bizde şu anda kaç para var? 73K bende para varmış arkadaşlar şu anda. Ama bunlar da baya bir pahalı yani, görüyorsunuz yani. Şimdi E'ye tıklayalım. E de bizim bu ne? Blazing Crate. Aa, kutular var arkadaşlar. Burada base kutuları falan filan var. Bunlardan mesela bize gelmiş daha demin aldıklarımızdan yani. Silahlar falan var arkadaşlar, böyle görüyorsunuz. Baya güzel abi ya. Baya gaza geldim şu andan. Biraz böyle kafa yormak lazım abi. Çünkü çok bir sürü şey var yani. Şimdi Robux arkadaşlar upgrade canımızı falan filan arttırabiliyormuşuz Robux'larla sanırsam. Günlük ödüller varmış burada. Kutular var. Öncelikle abi şu kutudan bir tane açalım bakalım ya. Hadi abi gözünü seveyim hadi. Hadi güzel bir şey çıksın abi. Çok rare abi. Common çıkmasın gözünü bir oknom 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 bilinmeyen bir abi. Yapma. Ah, rare gel, rare gelsin, rare gelsin. Tamam dur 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 dur. Yapma be. Abi leş çıktı ya. Vallahi leş çıktı abi. Uyuz oldum şu anda ya. Vallahi uyuz oldum ya. Ok. 12 Robux'a 12 Robux'a tekrar alabiliyormuşuz. Değişik, tamam. Şunu bir openlayalım abi. Bu büyük ihtimal arkadaşlar bayağı bir sağlam bir kutu. Bayağı bir sağlam bir kutu gibi gözüküyor. Bak verir rare çıksın. Ama çıkmaz çünkü yarım saat gidiyor abi. Abi bir dakika. Ver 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 ver. Bu çok nadirmiş. Hadi be. Rare çıksın bari. Abi yapma. <laughs> Abi niye böyle leş şeyler çıkıyor abi? Uyuz oldum şu anda. Burada bir tane kutu sürükleniyor bu arada. Bir dakika, oraya gidebilir miyim? Oraya gitmek istiyorum. Cancel de şuna. Bu ne abi? Adam gidecek galiba. Bir dakika şunu bir kapat abi. Bu ne? Aa. Base crate. Aa, değişik bir şey aldı. Build protection. Build protection'ı enable. You need to bear toggle build toggle yapma. Aa, toggle diyor.
Burası bizim build your base. Tamam, burası bizim build'imiz abi. Withdrawal diyor. Bunu biz bir withdrawlayalım. Bir kapımız açılsın abi. Gözünü seveyim. Hiç kapımız mapımız hiçbir şeyimiz yok. Şimdi buraya arkadaşlar biz koruduk. Görüyorsunuz adam gibi arkadaşlar burayı koruduk. Şimdi E'ye tekrardan tıklıyorum abi. Bu kutu geldi bize. Open diyelim. Aç abi, aç abi, aç. Güzel bir şey çıksın. Vallahi güzel bir şey çıksın. Vallahi güzel bir şey çıksın abi ya. Abi, abi aç, güzel, ekstradan ver. Ekstradan ver. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok ama dur. <laughs> Dur. Abi dur ya, gözünü seveyim ya. Bunu nasıl kullanılıyor ya bu arada? Add to backpack Riot Shield diyor. Cancel'la. Bunu herhalde arkadaşlar birazdan bakacağız abi. Buna biraz. Aa, bak buraya ekliyormuş. Tamam. Ama daha demin şeyler çıkanlar ne mesela böyle şeyler falan filan, onlara da bakarız, hadi bakalım. Buradan da güzel bir şey çıksın abi. Adam bak build'ini yapıyor arkadaşlar koruma varken. Çakal, hadi bakalım. Güzel abi, bak şu tam güzel. Her türlü rare çıktı arkadaşlar. Her türlü rare çıktı abi. Dur bakalım. <laughs> Ah. Abi bana bir şeyler oluyor. Vallahi bana bir şeyler oluyor abi. Bunu nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Gerçekten hiçbir bilgim yok bu konuda. Cancel yapalım. Rainbow Crate 65 Robux'muş arkadaşlar. Statlar falan filan var burada. Crate'ler var. Tools'lar var. Tools'lardan da o bir gözünü seveyim. Bunlar sadece kutulardan çıkıyormuş mesela arkadaşlar. Bayağı sağlam şeyler var yani. Bak bunlar ne işe yarıyormuş mesela ya. Bir dakika, equip diyelim. Arkamızda iz çıkartıyor abi. Arkamızda iz çıkartıyor. Anladım, anladım, anladım. Tamam. Name tag var. Boost var. Abi bayağı bayağı şeyler var. Bir dakika, şundan bir tane açalım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz ya? Bir tane açıyorum abi. Vallahi açıyorum. Vallahi açıyorum abi. Vallahi canım çekti arkadaşlar. Vallahi canım çekti yani. En güçlü kasadan açıyorum bir tane abi. En güçlü kasadan da artık gözünü seveyim. Güzel bir şey çıkmazsa. Güzel bir şey çıkmazsa ki imkansız. Her şey böyle verrare verrare. Hadi abi. Hadi. Abi Starbucks çıkmasın. Gözünü seveyim. Starbucks kahvesini ne yapayım ben? Kasa çıksın bana ya. Kasa çıksın abi. Starbucks kahvesini ben ne yapayım? Çok çok önemli bir şey diyor. Çok nadir ne oluyor abi? Şık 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 sesler geliyor. Vallahi arkadaşlar canavar falan gelecek herhalde. Ha, gündüz oldu. Trace var. Starbucks kahvesi nerede abi? Starbucks kahvesi. Starbucks kahvesi. Abi Starbucks kahvesi nerede? <laughs> Starbucks kahvesini bulamıyorum bir dakika. Odur herhalde. Aynen. Equip diyelim arkadaşlar şuna. Tamam. İyi, artık bir kapatalım. 4 falan filan, bunlar büyük ihtimalle birazdan yapacağız. Her neyse şimdi abi. Asıl evimize gelelim abi. Asıl konumuza gelelim. Kendimizi kaptırdık ya. Vallahi kendimizi kaptırdık ya. 73K cash'imiz var arkadaşlar. Basic'e geliyoruz.
Buraya bir tıklıyoruz abi. Şuraya bir duvar koyalım değil mi? Bence ne olur ne olmaz bütün duvarlar iki kat olması lazım. Bence arkadaşlar bütün duvarlar bunu bence birazdan şöyle kalsın. Aralıklar kalsın, tamam. Aralıklar kalsın abi. Bence bütün duvarlar şöyle iki kat olması lazım abi. Her ihtimale karşı. Şimdi abi şunu biz bir satalım. E diyelim. Q'ya tıklıyorum. Nasıl şey yapacağız bunları abi? Kaldıracaktık ya. Şöyle bir Q'ya tıklıyorum abi. Tamam bunlar. Z. Z'ye Z tıkla abi. Yok et bunları. Yok et, yok et, yok et, yok et. Bunlar bizim işimize yaramaz abi. Şimdi Q'ya geliyoruz tekrardan. Şuraya bir şöyle. Hadi abi şöyle. Duvara çekiyoruz. Tamam. Bak buraya böyle tekrar koyabiliyormuşuz. Buraya koyamadık ama daha. Neyse böyle kalsın abi. Şöyle yapacağız. Aynen. Orada arkadaşlar böyle şekil olsun diye boşluklar bırakacağım. Onlar ileride lazım olabilir. Aklımda ufak bir fikir var. Onu deneyebilirim yani. Q yap. Z yap şuna. Tamam. Tekrardan şöyle. Tamam güzel. Ondan sonra şurayı şöyle bir bırak. Hafif arkadaşlar böyle boşluklar kalabilir. Sıkıntı yok. Çünkü o insan girebileceği bir delik olmadığı için hiçbir şekilde sıkıntı yok abi. Şöyle bırakıyorum. Burayı da arkadaşlar şu şekilde şöyle yapalım. Yamuk oldu ama amacımız hayatta kalabilmek abi. Amacımız hayatta kalmak abi. Şekil şukula gerek yok. Şekilmiş bilmem neymiş gerek yok abi onlara. Tamam şimdi. Şunu da şöyle bir koy. Koy your places. Şöyle koy abi oraya. Koyulmuyor mu? Vallahi koyulmuyor galiba. Tekrar deniyorum. You can't place this here. Aa, burası senin bölgen. Buraya koyuluyor. Buraya konul. Aa tamam konuldu konuldu tamam. Tamam abi. Şunları bir sat. Şöyle bir tane buraya koy artık. Heh, tamam. Şimdi base'imizi oluşturduk abi. Burada daha bir sürü şeyler var bu arada. Bunlara bakmadık. Very ready diyor. Mesela burada kasalar falan filan varmış. Burada bitkiler varmış. Ağaçlar falan filan. Furniture varmış. Ev içi şeyler abi. Protection. Bizim için en önemli şeyler bunlar arkadaşlar. Protection'lar abi. Protection'lar olmazsa hiçbir şey yapamayız. O yüzden dolayı şimdi alarm sensörünü burayı bir koyalım. Rotate'den 90 derece dönüyormuş arkadaşlar bu. Alarm sensörünü bence tam olarak şuraya bir koyalım. Koydum. Bu bizim alarm sensörümüz. Bunu kırabilirler mi acaba diye düşünüyorum. Bence kıramazlar. O yüzden dolayı ne yapalım bunu? Withdraw yapmayalım. Withdraw yapalım. Şunu şöyle. Şu köşeye koyalım abi. Tamam. Şimdi Alarm sensörünü bir tane aldık. Köşeye direkt yerleştirdik abi, insanların gelebileceği yerden. Daha sonrasında burada Floor Spikes var arkadaşlar. Floor Spikes. Floor Spikes'ları kalenin üstüne mi yerleştirelim, kalenin altına mı yerleştirelim? O konuda bir fikrim yok ama bence abi adam çok güzel yapmış abi şu soldaki ya. Vallahi çok güzel yapmış. Tepeye koyabiliriz az ya da içeriye döşeyebiliriz arkadaşlar, duvarların direkt arkasına. Baktık adamlar giriyor yani. Tak bunlarla karşılaşabilirler. Bayağı bir iyi olabilir. Bu arada 73.000 paramız var ve bizim de hiç paramız neredeyse yok abi ya. Bir dakika, para almaya çalışsak ne kadarmış abi para? Bir dakika, bunu şöyle kapat, bunları aç bakalım. Mesela burada 1 mi 2000 Robux mu? 50.160 Robux'muş. Çok pahalı ya. Vallahi çok pahalı arkadaşlar. Vallahi çok pahalı yani. Bakalım. 500 BB diyor. Battle Robux. Battle Books'lar falan filan farklıymış. Değişik şeyler var ha. Vallahi değişik şeyler var abi. Base size'ını büyütüyormuşuz bilmem ne falan filan, neyse. Şimdi elimizdeki malzemeler sıkıntılı. Adamda lazer var mesela. Lazer nasıl yapmış adam ya? Ben de lazer yapmak istiyorum abi. Bu mu acaba? Asit mi? Asit herhalde. Aynen asit abi. Abi kalenin üstünü asitle kaplayalım mı abi? Ne diyorsunuz? Vallahi gaza geldim şu anda. Vallahi bir kalmış abi mesela. Bak building'e geldik. Building paralı oldu ha bak şu anda bize. Building paralı oldu vallahi. Ne yapıyoruz abi biliyor musunuz? Şu alarm sensörüne bir şöyle bir withdraw'la abi, tamam mı? Biz bir asit dökelim abi. Şuraya. Nasıl? Şuraya dökebiliyor muyuz? Asit döktük. Ama o adamların asidi biraz daha farklı gibi ya. Bir dakika şöyle bakalım. Vallahi arkadaşlar. Harbiden. <laughs> Harbiden böyle beynim yandı bir an ya. Dur bakayım ya. Boost boost. Health pad yapıyor adamlar. Anladım. Böyle 25K ya abi, çok pahalı ya. Vallahi çok pahalı arkadaşlar. Biz asit yapalım abi. Biz tamamen savunmaya oynayalım ya. Arkadaşlar oyun bu arada yeni ama harbiden bayağı pahalı yapmışlar yani. Asitin üzerinden bize asit işlemiyor ama başkaları burada bastığı anda asit onlara işleyecek abi. Şöyle asidi buraya bayağı bir döküyorum abi. Para da bitiyor tabi bu arada. Paramız yok oldu abi şu anda. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle abi asit dök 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 dök. Kalenin üstü full asit olsun. 2 blokluk bir alan. Cancel'dı abi, tamam, paramız bitti şimdi. 5K'lık var. Burada mayınlar falan filan var. Burada bizim double turret. Bizim abi burada bayağı bir turret almamız lazım. Turretler bayağı bir sağlam. Turret almamız lazım ama basic'ler sınırsız bu arada. Pardon, building'de ben şeye baktım. O anda beynim yanmıştım. Basic'te sınırsız.
Adamlar herhalde şundan ya, şu bloktan falan koyuyor herhalde ya. Vallahi anlamadım ama. Neyse abi, şöyle yapalım. Aynı adam bunlardan koyuyor arkadaşlar sanırsam adamlar. Aynen bunlardan koyuyor abi, böyle renkli renkli. Ben de bir şey koyduklarını zannettim yani. <laughs> Şimdi. Bu arada page 2 falan varmış ha. Vallahi bak bunları da görmedik ha. Page 2 son. Page 3 yok, tamam. Protecting the page yok. Building the page 2 var. Kapılar falan filan var. Baya güzel. Neyse abi biz bir silah alıp bir gidelim ya. Biz bir silah alıp gidelim abi. Bir dakika, bunun yanına gelip sanırsam böyle disable yapıyoruz ya. Ha, disable yaptık. Bir dakika, şunu içince ne oluyor bakalım abi. Kullanalım. Bir güzelliği var mı bunun? Starbucks. Ha, hız veriyor. Bu Riot kalkanı abi. Job falan filan. Bak bu bize saldırabilir yalnız ha. Bak turret bize saldırabilir abi. Dikkatli olmamız lazım. Bu arada ortada ne var abi? Ortaya bir gidelim mi? Ortada bir şeyler var gibi görüyorum. Cash falan, adamın 28 milyon cash falan varmış abi. Buraya adam 1400 Robux para harcamış mesela. İçeri girdim. Aha adam var mesela, saldırabiliyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Öleceksin lan. Aha mermi değiştir abi. Silahımız leş gibi bu arada ya. Hadi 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 hadi. Abi. Abi gözünüzü gel lan buraya. Oğlum. Job var lan bende. Job var lan bende. Job var lan bende. Öleceksin lan. Öldürdük lan adamı. Oha kaç para verdim? 500 para verdi arkadaşlar adamı öldürdüğüm için. Güzel, tamam, adamı öldürünce 500 para geldiğinde öğrendik yani. Şöyle bir gidelim bakalım abi neler var neler yok. Şöyle. Bu sanırsam normal giriş yeri, tekrardan dışarı çıkacağız. Aynen tamam. Adam var bak. Gel lan buraya, vururum lan seni, vururum lan adam. <laughs> Ezik olabilirim. O bir adam da lazer var yalnız ha. Oyunun arkadaşlar şu anda en güçlü adamı karşımızda olabilir yani. Aa adamı öldürdük. Adamı öldürdük abi. Adam var ya aşırı uyuz olmuştur bana. <laughs> Vallahi adam aşırı uyuz olmuştur bana. Çıkabiliyor muyum buraya? Direkt zıplayıp sıksam. Aa, adam kapısını deldi adamın. Adam kapısını deldi. Abi öyle şeyler var mı? Kapısını delebiliyor mu? Adam bana aşırı uyuz oldu. Bak bana saldırıyor şu anda. Abi base'ime gitmem lazım. Base'ime gitmem lazım abi, gözünü seveyim. Hayır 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 hayır. Hayır. Ah. Riot kalkan, Riot kalkan. Gel lan buraya. Jop abi gözünü. Abi Riot kalkana tek attı, gözünü seveyim ya. Riot kalkana tek attı abi. Yiyorsa base'imi ele geçir lan benim. Yiyorsa base'imi ele geçir lan. Şuna bir şey yapalım bir. Ne olur ne olmaz bir de kaldım. Ha 5 dakika şey tam bu build'imiz arkadaşlar konuyor. Şimdi bir E'ye tıkladım. Bizim burada bir kutumuz var abi. Ben bunu gördüm daha demin. Şunu bir openlayalım bakalım abi. Artık güzel bir şey gelsin. Artık güzel bir şey gelsin de. Ben de böyle bir kendimi savunayım. Vallahi arkadaşlar oyun harbiden çok zor abi. Güzel gelsin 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 gelsin. Ah güzel. Ah güzel. Verir oraya gelsin. Verir verir oraya gelsin abi. Leş geldi ya. Ne yapayım ben Tail'ı ya. Abi leş gibi ölüyoruz. Ben kuyruğu ne yapayım ya.
Şöyle yapalım, kullanalım ama arkadaşlar onu. Adam onu gördüğü zaman korkar yani. O baya bir ara yani. Şöyle. Meli odur neredeydi abi, bir dakika. Şöyle. Bakın abi. Hadi bakayım. Hadi bakayım, bunu nasıl kapatıyoruz? Ha. Abi hadi bakayım. Abi en sevdiğim ya şu köpeği abi harbiden çok seviyorum. O değil. Daha demin mikrofonu arkadaş ağzıma sokmuşum galiba. Umarım ses kötü gelmemiştir abi. Şimdi abi base'imiz neden bu kadar şey ya, sıkıntılı? Vallahi arkadaşlar base'imiz harbiden kötü bu arada ya. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama base'imiz nedense şu anda bana inanılmaz kötü geliyor ya. Yalnız değilim herhalde abi. Vallahi yalnız değilim herhalde. Şöyle duvar koysam da bir şey yap olmaz. Base'imizi bence bir kapıştıralım ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bir dakika kutu mu açsak abi? Bir dakika kutu açalım. Bir kutu açacağım abi bir tane daha. Şöyle. Bu ne kadarmış? Buy desek 45'miş abi. 45'likten bir de bundan açalım. Bundan hiç açmadık ya. Şöyle bir açalım. Abi güzel bir silah çıkmasını istiyorum ya. Güzel bir silah çıksın da millet abi böyle bir saldırayım ya. Gelme oğlum base'ime. Gelme, bana saldırıyor. Oğlum bir dakika, ben seni öldürürüm lan. Ben seni öldürürüm lan. Öl lan. Öl lan. Abi o duvarlarım falan vuruyor ya. Canı azalıyor duvarlarımın herhalde. Abi gözünü seveyim. Bende Riot kalkanı var oğlum. Adam olacaksın lan. Abi bir dakika mermimi sıkıyorum. Riot kalkanıyla dalıyorum abi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Öleceksin lan. Öleceksin. Öldürdüm abi adamı. Adam olacaksın oğlum. Adam olacaksın. Şimdi abi şuradan biz bizi kutumuzu açalım. Aç abi kutuyu abi. Silah çıksın. Vallahi silah çıksın ya. Bak verir, bak şu kılıç çıksın. Aha. Abi zıplama şeyi. Kılıç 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 kılıç. Yapma be. Ah masa da var. Masa çıktı abi. Masa ne işe yarıyor? Workbench ok abi. Workbench kullanabiliyor muyuz? Q'ya tıkladım. Building'e tıkladım. Bu ihtimalle building'dedir arkadaşlar o workbench. Ya da bir şöyle bir tekrardan tepeye çıkalım. Değil. Protection'da olabilir mi? Değil abi. Büyük ihtimalle %90 furniture'da. Şu anda geçiyor muyum? Ah bir dakika, burada bir yatak var. Kullanabildiğimiz bir yatak varmış abi. Şu yatağı biz bir şu ortaya şöyle nasıl yapabiliriz? Bir dakika şu, ah, tamam, bu yatağı biz arkadaşlar bir şöyle koyalım. Vallahi oturalım abi, oraya bir kendimize gelelim yani. <laughs> Hiçbir şeyimiz yok bari. Şimdi abi bir dakika. Bak lambamız da varmış bizim ha. Lambamızı da abi şuraya koyacağım. Vallahi evin dışından evin içini düzenliyorum. Böyle bir şey olamaz yani. Bir dakika, burada bizim bir x'lerimiz falan varmış. Herhalde starter pack aldık ya, oradan böyle geldi birkaç bir şey yani.
Biz bir şey aldık ama onu. Bir dakika, burada mesela şurada. Ah ah, kutu düştü. Gel la kutu. Aldım vallahi aldım base crate, tamam. Base'imiz arkadaşlar düşüyor bu arada. Onu ben starter pack aldım ya, ondan dolayı düşüyor ya. Yani boşuna almadık aslında onu. Hatta şöyle openlayalım onu. O furniture ne iş şey orada bir workbench falan olayı ne işe yarıyor onu merak ettim. Onu da birazdan bakacağız. Vallahi arkadaşlar çok garip bir şey oldu ya. Ne olduğunu anlamadım abi. Rare geldi. Aha, para geldi galiba. Vallahi para geldi. Kaç para geldi abi? 2K para geldi. Yani 1860 para geldi. Leş. Neyse, Q'ya tıklayalım abi, çaktırmayın. Şunu bir kapat abi. Tamam, kapat artık. Şimdi. Burada bir şey yok. Scanner'a geldim. Scanner'da bizim bir çiçeğimiz var mı? Çiçeğimizi de abi şöyle başımızın ucuna koyalım. Vallahi artık bir evimize bir oturma koltuğu falan filan geldi. Vallahi çok mutlu oldum yani şu anda. Hiçbir şeyimiz yoktu. Leş gibi takılıyorduk ortada. Boost abi. Diyor ki senin bütün base itemlerine diyor ekstradan 6 can veriyor diyor ve yenilenme hızını da 8 saniye arttırıyor diyor. Çok iyi abi. Bunu koyduğumuz anda base'imiz artık cepacanlı. Şöyle. Şu chat'i kapat. Şöyle şuraya koyuyorum abi bir tane. Bir dakika. Şöyle koydum. Vallahi koydum. Base'imiz artık arkadaşlar daha da güçlü yani. Güzel oldu bu. Bayağı bir güzel oldu yani. Başka da sanırsam pek bir şeyimiz yok. Şöyle bakıyorum da. Artı bir olan falan filan var mı diye abi. Şöyle building'e falan. Building'de varmış bak mesela. Building'de varmış abi. Merdiven varmış. Merdiven koyabilir miyiz? Merdiven koyamıyoruz buralara tabii. Şöyle bakıyorum. Şu tepeye bir tane şöyle. Şunlardan iki tane şöyle tepeye koyacağım. Tamam. Ondan sonra şu şeylerden var. Vallahi arkadaşlar inanılmaz leşiz şu anda ya. Ben böyle bir leşlik görmedim. Alarm arkadaşlar şöyle mümkün olduğunca koruyacağım. Herhalde kırabiliyorlar çünkü. Şuraya aynen bir tane de şöyle koydum. Aha, garip bir şey olmuş la bu dakika. Şunu bir iptal et abi. Z yap. Şöyle yana. Yana kalkan gibi. Aynen. Şöyle bir tane koyalım. Garip bir görüntüsü oldu ama güzel yani. Merdiven abi şuraya bir önemli. Şöyle. Merdiven koyduk. Güzel. Duvarımız falan filan varmış. Bu duvarları da şöyle çekelim abi. Arkadaşlar vallahi bunları böyle random çekiyorum. Hani olabildiğince itemleri kullanıyorum ama hani şu anda nedense bana bayağı bir zor geldi arkadaşlar bu oyun. Oyun için pek bir şey de kullanamıyoruz. O biraz sıkıntı oldu. Oyun harbi zor yani. Bayağı bir gerçekçi yapmışlar. Şimdi bir savaşmaya gidelim abi artık. Vallahi bir savaşmaya gidelim. Oğlum sen ne ayaksın lan? Bir dakika, bunlara ben sıksam. Bak canı gidiyor. Aha. Canı gidiyor abi. Ben milletin base'ini patlatayım abi o zaman. Vallahi nedense bu kadar aklıma çok kötülük şeyler geldi abi. Tamam, ne yapıyoruz biliyor musunuz abi? Bir tane kutu açıyoruz hemen şuradan. Çok pis gaza geldim abi. Vallahi çok sinirlendiniz oğlum. Yarım saattir oynuyorum bu oyunu. Hiçbir şey yapamadım. Moralim bozuluyordu. Şimdi moralim düzeldi yani. Şimdi abi.
Buradan şuna bir open'la bakalım. Şuna bir open. Oğlum bittiniz, adam olacaksınız oğlum. Vallahi bittiniz lan. Abi lazerle bir şey çıksın. Ateş etmeli bir şey çıksın. Gözünü abi oha bu çıksa var ya. Battle Battles, Base Battles. Base savaşları. Base savaşları çıktı. Bu ne? Aa, bu isim tagi. Buradan kullanabiliyoruz bunu. İsmimizin arkadaşlar şeyinde, oha en sonlarda mı? Abi en sonlarda. Base Battles, Base savaşlarının şeyi gibiyiz arkadaşlar şu anda ama tabi elimizde hiçbir şey olmadığı için osurukçu gibiyiz yani şu anda ama ben şu duvarı bir kıracağım. Ben şu duvarı bir kırayım abi, gözünü seveyim, gel buraya gel. Abi adam olacaksın lan. Kırıyorum. Aha kırdım. Bir tane duvarı kırdım. Tek tek koymuşlar çakallar ha. Vallahi çok akıllılık bir şey ha. Biz bütün koyduk mesela ama tabii canı daha yüksektir yani bütün koyduğumuz için. Aha adam tekrar koydu. İçeride mi adam? İçeride abi adam. Kapıyı kırsam abi ben bu adamın. Bu adamın ben kapısını kırsam. Ben bu adamın kapısını kırıyorum abi. Ben bu adamın kapısını kırıyorum. Benden günah gitti oğlum. Gel bakayım buraya. 80-70 bakayım canını arttırıyor mu? Hadi. Aa kırdım, dikenler çıktı. Adam iki kapı koymuş arkadaşlar. Bu adamlar harbi işi biliyor ha. Ben size söyleyeyim yani. Aha adam sıkıyor. Tak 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 tak. Çal kalkanı çektim. Abi oha öldürdüm adamı. Güzel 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 güzel. Abi bir kutu da açalım mı abi ya? Vallahi çok da kutu açmayacağım arkadaşlar vallahi. Sürekli böyle bir kılıç mılıç falan filan hiçbir şey çıkmadı yani. Moralim bozuldu abi. Şimdi abi gidelim şuraya tekrardan. Bu adamın da turetini de kırabiliriz bu adamın ha. Jopla saldırsam abi oha öldüm abi. Biri bana artık sniper'la mı vurdu, neyle vurdu bilmiyorum ama tek yedim yani. Şimdi abi buradan bir silah almamın vakti geldi bence. Sadece kutulardan çıkıyormuş abi, onlardan bir alsak var 50 kalmış abi. Bir dakika bir dakika. Şuradan 40K money, 50K 25 100 Robux abi, çok çok pahalı. Şöyle bir şey alayım dedim de. Son bir kez daha belki kutu alabiliriz arkadaşlar ya. Şundan alalım. Aldım abi. 41 Battle Books'umuz varmış bu arada arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Son kutuydu bu. Bu son kutuydu abi. Artık güzel bir şey çıksın lütfen abi. Lütfen bir kılıç mılıç böyle kendimi saldırabileceğim, gücümü gösterebileceğim bir şey çıksın abi. Adamlar saldırıyor bana. Adamlar bana... Aa kutu geldi. O kutuyu ben... Aa verir oraya, verir oraya. Çık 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 çık. Aa çıktı. Vallahi billahi çıktı. Vallahi billahi çıktı abi. Abi adamlar base'ime saldırıyor şu anda ama gözünü seveyim. Abi tamam, ok ok. Şimdi buradan boost, aksesuar 3 hangisini abi? Aynen bir dakika. Abi en sondadır var ya bizimkisi. Abi en güçlü şey çıkmış arkadaşlar bize. En güçlü şey çıkmış abi. Tamam.
Şunu bir E ile kapat abi, tamam. Arkadaşlar vallahi kutu daha demin çıktı ama kutu tam olarak şey yapamadık. Şimdi bir kaç vuruyor? Kutuyu alamadık ama sıkıntı yok. Abi gözünü seveyim, bir dakika. 32 32 vuruyor arkadaşlar şu anda bu. Vuruyorum şöyle bir dakika. Abi anında yok ediyor, anında yok ediyor, anında yok ediyor. Dal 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 dal. Abi yanlara manlara her yere dalıyor şu anda bu kılıç. Abi efsane, girdik içeriye şu anda. <laughs> Adam base'ini eritiyoruz şu anda. Adamın haberi yok şu anda saldırdığımızdan. Adamın base'ini eritiyoruz abi şu anda. Aman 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 aman, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Nasıl bir kılıç bu böyle? Nasıl bir kılıç bu böyle? Dal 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 dal, hadi az kaldı, kimse görmesin. Hadi. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Hadi bir şeyler yok oluyor, bir şeyler yok oluyor. Artık yok olsun, tamam. Abi içeri girdi. Gel lan buraya. Tak tak tak, hadi be, pompalıyla vurdu ya. Var ya, kılıçla bir tane ona otursaydım var ya, dünyası kararıyordu. Dünyası kararıyordu abi. İç abi Starbucks kahvesini. İçtim mi abi? Bize şu anda bir speed geldi. Bir gaza geldi yani. Şimdi abi. Kapını kırarım lan senin. Abi <laughs> kapısına değmeyeceğim arkadaşlar. Kapısı büyük ihtimalle bu adamın lanetli yani. Bir dakika şimdi. Burada ben bir beleş şey gördüm arkadaşlar şöyle. Biz bir şunu bir claimleyelim. Beleş kutu abi. Şunu biz bir openlayalım bakalım abi. Hiç belli olmaz. Dandik mandik ama buradan da ara sıra verirler geçiyor yani. Denk gelir menk gelir. Abi şimdi. Aha vallahi geliyor galiba. Adam beni gördü. Adam beni gördü. Bak kapıyı açtı şu anda. Oo, bayağı sağlam şey çıktı bu arada ama neyse ben köpekliği kullanacağım abi. Ok de kapa. Aha adam görmedi. Görmedi adam. Dal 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 dal. Elimde abi kılıcım. Hani böyle çıkartıyorum anında damage yiyor yani. O derece. Vallahi arkadaşlar dümdüz yarıyorum abi. Dümdüz yarıyorum arkadaşlar. Dümdüz tepeye çıktım abi. Güzel. Tepeye tepeye tırmanıyoruz abi. Dağ gibi yapacağım burayı. Dağ gibi yapacağım. Vallahi arkadaşlar adamların base'leri harbiden sağlam yani. Diyecek bir şey yok. Hadi abi girdim içeriye. Abi adamın ben bir ilk öncelikle şu kapısını ben bir kırayım. Ben bu kapısını beğenmedim abi. Tipini beğenmedim ben bu kapının. Abi adamın base'i. Aa, alarm var. Alarmını kırsam var ya. Adam da arkadaşlar Robux'ta satın almış ha bu arada bunları. Adam alarm çalıyor bak, görüyor musunuz? Alarm sayesinde adam beni anlıyormuş. Alarm olmasa beni adamın alarmını kırsam var ya inanılmaz para kaybeder ha. Adam bunlara kaç para veriyor kim? Alarm kırılıyor mu bu arada? Alarm kırılmıyor herhalde ya. Yok alarm kırılmıyor herhalde abi. Asit falan filan dökmüş buralara, ondan canımız gidiyormuş. Uyuz oldum ya. Alarm çalıyor bak bak bak. Aha adam yol doğdu. Adam doğdu, adam doğdu, adam doğdu. Ah. Tok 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 tok. Aa, içeri girdim.
Tak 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 tak. Aa, vurdum bir tane, vurdum bir tane. Hadi lan, hadi hadi be, öldüm ya. Vallahi öldüm, uyuz oldum ya. Neyse arkadaşlar, o zaman arkadaşlar videonun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyunda böyle 1 milyon falan filan para yaparım eğer isterseniz. Ve gideriz abi böyle o adamın kalesi gibi bir kale yaparız arkadaşlar. Turretleri etrafa yerleştiririz abi. Böyle asit döker gibi her yeri turret yaparız arkadaşlar. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aa, kılıçla abi. Kılıç arkadaşlar fazla damage vuruyormuş insanlara, bunu anlamış olduk. Bize silah lazım yani. Neyse, hepiniz seversine guys, unutmayın. Adam bak bana saldırıyor, bana bak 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 bak. Bilmiyor ki. Bak adam çok fena kızdı arkadaşlar. Adam çok fena kızdı. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ah, hadi böldük be. Yok abi, bu kılıç insanlarla şey yapmak için değil abi. O yüzden bir tekli. Direkt tekliyle abi dalacağız bu adama. Direkt tekliyle arkadaşlar. Ve ya da polis jopuyla, çünkü kalkanı falan filan var. Kendimizi de savunabiliyoruz abi. Mermiler hepsi işlemiyor yani. Neyse <laughs> abi, bu adam pompalı bayağı bir de bu adamı öldüreceğim, öyle şey yapacağım abi. Gel lan buraya. Tok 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 tok. Abi itemlerimiz çok dandik bizim ya. O kadar starter pack falan filan aldık ama hani oyun harbiden zor yani. Adamların base'ini falan filan yok edebiliyorsun. Harbiden çok gerçekçi ama bir sıkıntısı da oyunun çok zor olması. Neyse arkadaşlar, daha fazla tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi hoşçakalın, unutmayın ve hoşçakalın.